İnceliyorlar, geliştiriyorlar, saklayıp koruyorlar. Uzay üssüne benzeyen bu merkez, Türkiye'nin gen kaynaklarının saklandığı bir banka. Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı Tarımsal Araştırmalar ve Politikalar Genel Müdürlüğü bünyesinde faaliyet gösteren Tohum Gen Bankası, yerli ve milli çeşitlerin geliştirildiği ve özenle korunduğu bir kurum. Ülkelerin yerli ve milli çeşit geliştirmesinin üretim açısından öneminin arttığı son yıllarda genetik kaynakların ve biyoçeşitliliğin korunması da zorunluluk halini aldı.
Kendi tohumunuz, yerli tohumunuzu üretmediğiniz müddetçe istediğiniz kadar araziniz olsun, tohum, üretimin en büyük girdisi tohum. Kendi yerli tohumunuz olması gerekiyor.
Türkiye genelinde hayvan ve bitki türleri üzerine çalışan 32 gen bankasında yaklaşık 119 bin tohumla yerli ve milli tohumların geliştirilmesine katkı sağlanıyor.
Yeni çeşitlerin geliştirilmesinde ihtiyacımız olan genler doğalda var. Yani onları biz işte değişik ıslah metotlarıyla, melezleme ıslahı da bunlardan bir tanesi, doğal olarak melezleme yaparak bu diyelim herhangi kuraklığa dayanıklı bir geni sizin çok verimli bir çeşidinize aktarabiliyorsunuz doğal yollarla, melezlemeyle.
TAGEM Bahçe Bitkileri Araştırmaları Daire Başkanı Gökhan Kızılcı, şimdiye kadar 37 ata tohumu çeşidinin tescillendiğini söyledi.
Ülkemizin dört bir yanında yerel çeşit dediğimiz belli bölgelerde lokalize olmuş çiftçilerin kendi tohumunu kendilerinin ürettiği çeşitlerimiz var. Bunların biz genel müdürlük olarak, bakanlık olarak envanterini çıkarıyoruz. Bu çeşitleri Türkiye'nin her dört bir tarafını dolaşarak kayıt altına almaya çalışıyoruz. Bunların sürdürülebilir şekilde gelecek nesillere bozulmadan aktarması yönünde çalışmalar yapıyoruz.
Ata tohumlarının gelecek nesillere aktarılması için çalışmalar yapan kuruma son 3 yılda 1500'den fazla örnek geldi. Yaklaşık 417 yerel çeşit ata tohum adayının tescil çalışması da devam ediyor.